Son adet tarihine göre ölçümleriniz yapıldıktan sonra bebeğinizin kaç haftalık olduğunu size söyleyebilirim.
Peki bir sorun olduğu takdirde ne bileyim hastalığı falan varsa şimdiden belli olur mu?
Bunun için çok erken Bade Hanım.
Aklına kötü şeyler getirme güzelim.
Ne yapayım Mehmet? Korkuyorum. Yine bir şey olacak. Hevesimiz kursağımızda kalacak diye çok korkuyorum.
Artık her şey geride kaldı. Bundan sonra kötü hiçbir şey yaşamayacağız. Hep mutlu olacağız. İnan bana.
Bakın burada nokta gibi görünüyor.
Bu, bu bizim bebeğimiz mi?
Ne kadar küçük. Bir sorunu falan yok değil mi?
Belli ki kötü tecrübeleriniz olmuş. Ama şimdilik bir sıkıntı yok. Olmaması için de kendinize çok dikkat etmelisiniz. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Hadi gel yemeğe gidelim, bebeğimizi kutlayalım.
Mehmet. Mehmet bu nasıl bir mucize farkında mısın? İkimizin mucizesi.
Seninle aldığım her nefes benim için mucize. Bir de şimdi bebeğimiz var.
Çok teşekkür ederim. Bana yaşattığın her şey için çok teşekkür ederim.
Hadi bir şeyler yiyelim. Bebeğimize.
Hala inanamıyorum. Demek kötü günler geride kaldı. Ha? Artık bebeğimizle mutlu huzurlu yaşayacağız değil mi?
Biz bu mutluluğu çoktan hak ettik güzelim.
Mehmet,
Fikret.
siz rahmetlinin eşi değil miydiniz? Yusuf'un.
Bade ile önemli bir mevzu konuşuyoruz. Fikret müsaade edersen.
Belli oluyor. Rahatsız ettim ben.
Hep böyle olacak değil mi? Hep böyle olacak. Birisi çıkacak, hevesimizi kursağımızda bırakacak, sevincimizi kursağımızda bırakacak, gözlerini üstümüze dikecek, bize bakacak değil mi?
Hadi gidelim.
Nereye gideceğiz? Her yerde var bunlardan.
Otele.
Doğru. Doğru söylüyorsun. Biz ancak dört duvar arasında biz olabiliriz değil mi?
Gidelim, eşyalarımızı toplayalım. Sonra da ver elini Ayvalık. Hem şu eve bakarız hem biraz kafamızı dinleriz. Ne dersin?
Gerçekten.
Sence?
Ne yapıyorsun?
Bebeğimize bakıyorum.
Biraz daha büyüsün de o zaman hepten bebeğe benzeyecek. Ee, neredeyiz şimdi?
Eskişehir'e geldik sayılır. Acıktınız mı?
Biraz.
Biraz daha sabredin. İleride çok güzel bir yer var. Orada karnımızı doyururuz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.